En düşük emekli maaşının ne kadar olacağı son gelişmeler ile takip ediliyor. Çalışma ve Sosyal ve Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak demesinin ardından gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına çevrildi. Ocak ayında yüzde altmış altı oranında zamlanan en düşük emekli maaşı ile ilgili beklentiler arttı. Peki, en düşük emekli maaşı ne kadar olacak ve ne zaman açıklanacak? İşte, iki bin yirmi iki Temmuz ayı en düşük emekli maaş zammı hakkında ayrıntılar. En düşük memur emeklisi maaşı, beş bin altı yüz kırk dokuz T L. En son açıklanan yüzde yedi virgül yirmi beşlik Nisan ayı enflasyonu ile birlikte yılın ilk dört ayını değerlendiren Kaya, oranın dört ayın toplamında yüzde otuz bir virgül yediye ulaştığını söyledi. Mayıs ve Haziran aylarının da ekleneceğini belirten Kaya, kalan iki aylık enflasyonun da yüzde yedi seviyelerinde gelmesi durumunda Temmuz ayında otomatik olarak yüzde kırk ile yüzde kırk üç arasında bir zam geleceğini söyledi. En düşük emekli maaşı için gözler kabine toplantısına çevrildi. Geçtiğimiz Ocak ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük emekli maaşını bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya çıkardıklarını açıklamıştı. En düşük maaş alan emekliler böylece yüzde altmış altı oranında zam almıştı. Öte yandan emekli maaşında yeniden bir zam beklentisi var. İşte S G K Bağ-Kur ve memur emekli zammında son gelişmeler.